Cumhuriyeti kuran parti, kurtuluşun ve kuruluşun 100. kuruluş yıl dönümüne hepiniz saygı duruşu ve İstiklal Marşı için. Yaşam şekli olarak çevirmiş olan, bundan hiç taviz vermeyen İzmir'in güzel insanları, bugünkü törenlerimizde bizleri yalnız bırakmadınız.
Biz Cumhuriyet çocukları hayatı ömürlerimizden daha uzun yaşarız. Çünkü biliyoruz ki bugün aldığımız her bir karar çocuklarımızın ve torunlarımızın özgür geleceğinin teminatıdır. Bedeli ne olursa olsun daha iyi bir gelecek inşa etmek için her ne gerekiyorsa yapmak zorundayız. Tıpkı 101 yıl önce olduğu gibi özgürlük, barış ve demokrasi umudunu İzmir'den tüm Türkiye'ye dalga dalga yayacağız. Burada bulunan herkesin ufka aynı inançla baktığını çok iyi biliyorum. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi özünü sığ siyasi çekişmelerden ve siyaset simsarlarının kurnazlıklarından değil, gözünü kırpmadan ölüme koşan, bu ülkeyi kuran iradeden, yani Kuvayi Milliye'den alır. İzmir ve Cumhuriyet Halk Partisi arasındaki ilişkinin kökleri işte bu nedenle çok derinlere iner. İzmir ve İzmirliler bu yüzden Cumhuriyet'in kazanımlarının korunmasında daima bir adım öndedir. Cumhuriyet Halk Partililer Edebi Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının bize emaneti olan bu toprakların korunması, bilimin, hukukun ve adaletin kalıcılaşmasıyla mümkün olacaktır. Şunu açıkça söylemek lazım. Cumhuriyet'in kazanımlarını geri döndürmek, demokrasi ve hukuku rafa kaldırmak isteyenler karşılarında daima bizi bulacaktır. Biz bu ülkede demokrasiyi hiç kimseye pazarlık konusu yaptırtmayız. Milletimizin kayıtsız şartsız egemenliği bizim namusumuzdur. Onu korumak için tıpkı 100 yıl önceki gibi dipdiri, dimdik ayaktayız. Buradayız ve daima mücadeleye hazırız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin 100 yıllık tarihinde olduğu gibi 9 Eylül İzmir'in işgalden kurtuluşunun 101. ve Cumhuriyet'in kurucusu ve savunucusu Cumhuriyet Halk Partimizin kuruluşunun 100. yılı kutlu olsun. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti, yaşasın 9 Eylül.
Türkiye'ye mal olmuş pandemi süreciyle depremde Türkiye'ye örnek davranışları ve çalışkanlığıyla örnek olan Tunç Başkanımıza bir alkış daha rica ediyorum.
Orada sırmalar saçar, toz saçar, bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa!